Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Eclipse üzerinde Google Test'in nasıl çalışacağını anlatmaya çalışacağım. Eclipse'i açtıktan sonra standart bir workspace oluşturma ekranımız var. Workspace'imizi oluşturalım. Şimdi ilk olarak buradan File, New ve C C++ Project'e tıklıyoruz. Buradan C++ projesi build edeceğim ben. Bir empty project oluşturacağım ve bunu MinGW GCC toolchain'i ile compile etmeye çalışacağım. Buna bir isim veriyorum. Google Test ismini verdikten sonra finish diyerek projemi oluşturuyorum. Bu projemin içerisine baktığımda şu an include klasörü altında sadece MinGW'nin kendi path'leri var. Burada bir main dosyası oluşturarak işlemimize başlayalım. Bir önceki Visual Studio videomda da anlattığım gibi standart main CPP dosyamız bu şekilde. Burada gördüğünüz gibi gtest path'inde hata veriyor ve buradaki fonksiyonlarda hata veriyor. Bunu çözmek için ilk önce projemize sağ tıklayıp Properties diyoruz ve C C++ Build sekmesi altındaki Settings'e girerek önce include hatalarını ortadan kaldıralım. C++ Compiler altındaki includes'e girerek burada bir include path'i belirlememiz gerekiyor. Buraya yazacağımız adres daha öncesinde de derlediğimiz Google Test ve include path'imiz olacak. Bu path bizim Google Test kütüphanelerimizi kullanmamız için kullanılan include yolu. Bunu direkt buraya yapıştırıp OK diyebilirim. Bundan sonra yapmam gereken de linker dosyalarımı belirtmem olacak. O da MinGW C++ linker altındaki libraries'in altında. Şimdi önceki videomda gördüğünüz gibi search path kısmına, yani büyük L ile belirttiğim kısma ben buraya build ettiğim library klasörünün path'ini girmiştim. Yani bu path'i buraya girmiştim ki benim buradaki A uzantılı dosyalarımı kullanabileyim içerisinde diye. Bunu buraya yapıştırıyorum ve yukarıdaki libraries kısmına da library'lerimin belirli olması için gtest ve gtest main girişlerini yapmıştım. Bu kullanımları yaptıktan sonra yeniden build edilsin mi diye soruyor. Evet diyoruz. Bu klasörümüzü temizledikten sonra tekrardan bir build edelim. Şu an burada bize bir hata veriyor. Diyor ki herhangi bir test edilecek bir argümanım yok şu an diyor. Buraya hemen basit bir test oluşturalım.
Evet, build işlemimiz tamamlandı. Bunu çalıştırmamız gerekirse buradan direkt run komutuna basarak lokal bir application'a şeklinde run etmesini istiyoruz. Ve gördüğünüz gibi run işlemimiz tamamlandı. Google Test artık başarıyla Eclipse üzerinde çalışıyor. Ama Eclipse'in bize sağladığı bir de tool var. Bu tool içinde Help Install New Software altına girerek buraya CDT yazmanız yeterli. CDT C++ Unit Test Support olarak geçiyor. Evet, geldi. Şu an CDT Optional Features'ı görüyorsunuz. Bunun altında iki tane dosya var. Ben direkt CDT Optional Frameworks'ün tamamını kurmak istiyorum. Bu işlem internet hızınıza göre birazcık vakit alabilir. Ben de daha önceden kurulu olduğu için bu aşamada ilerliyorum ben. Next next demeniz yeterli sizin de. Kurulum işlemi tamamlandıktan sonra Run kısmında Run as Configuration'a gelerek buradan kendinize bir unit test birimi oluşturmanız gerekiyor. Burada gördüğünüz C, C++ unit üzerine iki defa tıklayarak bir test konfigürasyonu oluşturabilirsiniz. Yalnız burada seçmeniz gereken şey C, C++ Testing sekmesi altındaki test runner'ınızı Google Test Runner belirlemeniz gerekiyor. Apply dedikten sonra Run diyoruz ve yeni bir tab açıldı burada, gördüğünüz gibi bizim testimizi tamamladı. Yeşil ibare bizim tüm testlerimizin başarıyla geçtiğini söylüyor. Birden fazla test oluşturalım ve bunların hepsi de başarılı testler olsun. Direkt olarak Run butonunun yanındaki ufak oka tıklayarak Google Test Debug dersek bizim tanımladığımız tüm testlerimizin burada başarıyla geçtiğini görebilirsiniz. İsterseniz bir tanesini fail edelim. Fail ettiğimiz testin yanında çarpıyı görüyorsunuz. Üzerine tıkladığınızda buradaki neden dolayı fail olduğunu görmüş oluyorsunuz ve rengimiz de kırmızıya döndü. Bu özelliği kullanarak çok daha hızlı ve çok daha anlaşılır bir test ortamı oluşturabilirsiniz kendinize. Eclipse üzerinde Google Test'i kullanmamız bu şekilde olacak. Bundan sonraki videolarımda yavaş yavaş Google Test'e girerek ısınmaya başlayacağız. Bir sonraki videomda basit assert işlemlerini anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra da yavaş yavaş ufak tefek projelere girmeye başlayacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.